Usta kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne var ne yok?
Bunlar iyi.
İyisin.
İyi. Ustadan müşterilerim usta. Ondan sonra öyle bizim getirdiklerimiz yetmiyor. Bir de kendiler görekler. Bahane bir şey var mı senin?
Yok. Arkadaşlar hayırlı işler. Görüşürüz. Hacı.
Bak ne var, ne yapayım, ne var ne yok ya?
Güle güle.
Vallahi hep gelip geldik çok.
Bir yere mi? Yani şu yakın yere mi?
He.
Ha, iyi. İyi.
Ne yapalım be?
Allah selamet versin.
Sağ olun. Hadi görüşürüz inşallah.
Tamam, tamam.
Hadi hayırlı işler.
Nasıl, güzel oldu mu?
Böyle bir deneme yaptık.
Şu papağanları mı duyup gördüydüm ben yani hani şey eleştiri olarak da ha, yani hep yapacağımızda. Bir şey yok, iyiymiş.
Bu sene hakikaten birkaç tane de şey kullandılar. Minik halka bence çocuk iğnesi. Ben de çok zayıf olur dedim yani.
Ama usta bunlar çok güzel ya. Yani hani bu kadar mı yaptın yoksa bana da bu kadar.
Veya öyle bir deneme yaptım yani.
Millet görmedi. O zaman ben bunların videosunu çekersen atarız. Evet. Niyetler var mı buralarda? Adam.
Şöyle ben şuna.
Tamam bu hakkı şey bileyim.
Selamünaleyküm.
Gene hakkı işle konuşayım yaparız. Biraz ya çok şey değil, öyle 3-5-6 tane.
Tamam.
Ya, bu boşluk boşluk bileklikler var ya yani şey.
Ya uğraşan sonra ne yapıyor şimdi?
Yani şu bölgeni değiştiremedim diyorum ya. Çok güzel bunlar.
Tamam. Tamam.
Şöyle. Nasıl?